Evet, bu videoda ben çok konuşmayacağım. M dört konuşacak. Saat on iki yirmi. Özellikle sıcakta ne yapacak onu görmek istedim. Arabamız ısınsın. Agresif bir yazılımımız yok arkadaşlar bu arabada. Yani yaklaşık olarak agresif değilden kastım yedi yüz beygire yakın bir gücümüz var. Mekanik turbo falan her şey orijinal bu arabada. Şimdi sıcakta ne yapacak ne yapmayacak onun için biraz bakmak istedim. yüz iki yüz altı saniye civarında gidiyor. Stok olarak sekiz buçuk çıkartıyor. Ankara için bence gayet güzel. Dragi yetmişle de süre alabilirim ama şu an önceliğim log. Yani araba ne yapacak ne yapmayacak, sıcaklıkta nasıl davranıyor, buna bakacağız sizlerle. Normalde bu videonun burasını bu kadar uzatmayız ama M dört olunca bence hepiniz buradasınız diye düşünüyorum. Arabamız ısına dursun. Lastik sıcaklıklarımız güzel. üç yüz altmış kamera inanılmaz güzel çalışıyor sanırım. Ben de yaptıracağım. Yani bakın mesela oraya sürtecek mi sürtmeyecek mi, onunla hiçbir alakalı bir düşünceniz olmuyor. İçeriye şu an kırk bir derece iyat var. Araba sabahtan beri yatıyor. Marşa bastım. kırk bir derece intake air var. Bu arada arabada hiçbir faktör, herhangi bir şey oynanmadı sıcaklık faktörü. Yani tüm koruma limitleri orijinal. Şu an istese bile zaten bizim bu sıcaklıklarda istediğimiz değerleri vermeyecektir. Yani daha marşa yeni bastım. Arabanın su sıcaklığı altmışa yeni geldi, öyle söyleyeyim sizlere. Araba şu an bize altı bin yedi yüz devir döndürebilir. Bunlar da bu arabaya en çok zarar veren şeylerden bir tanesi soğuk gazlamak. Arabada filtre var. Çok kaliteli bir filtre değil. M S T. Bunlar zaten biraz ses veriyor. Bu setup için en azından ses veriyor. Duyuyor musunuz bilmiyorum ama. Zaten yağ sıcaklığımız yeterli seviyeye geldi. Su o kadar dert değil. Şimdi M bire basınca harikalar geliyor. Bir de bir dakika önce bir M biri kapatalım. Bu arabada bizim Burble'ımız var. Daha tam ısınmamış Burble'ımız başlamadı çünkü tamamen fabrikasyon. Başladık. Yani araba tek tuşla dünyanın en uysal arabası oluyor bakın. Burble falan hiçbir şey yok. Vites en konforlu alanında. İsmini söylemede sıkıntı yok sanırım. Arabanın sahibi Berk sağ olsun bana güveniyor. Ben de kendi arabam nasılsa aynı o şekilde ilgileniyorum. Dediğim gibi çok daha fazla hızlandırabiliriz. Yani gerçekten o kadar agresif bir tune yok üstünde.
Koruma limitleri dahilinde neler çıkacak ona bakmak istiyoruz. Tabii ki hile. Hileden kastım nedir? Koruma limitlerini kaldırarak biz şu an orijinalden saçma gelecek ama orijinalden düşük basınç basıyor şu an araba. Tabii ki yani bu tek başına hiçbir şeyin basınç olmadığı anlamına geliyor. Şimdi ben burada bir de log alacağım. Önümü biraz boşaltacağım. Şu an M iki modunu kişiselleştirmiş bir şekilde. Vitesimiz en güçlü halinde. dört çeker spordayız. Aslında onu dört çeker alsak iyi olur diyeceğim ama yol zaten temiz. Ben loguma başlıyorum. Önce ufak bir logumu alacağım. Evet, timing üç derece gitmiş burada. üç derece bir timing kaybımız var. Sıcak hava otuz sekize düştü bu arada İ A T. Tekrar basacağım bir. Evet, sıcak havada da arabanın ne yapmış olduğunu görmüş olduk. Bu arada bir nokta iki G hızlanmışım arkadaşlar, öyle söyleyeyim sizlere. Biraz trafik var. Kimseyi de çok tehlikeye düşürmeden. Yani bu hissiyatı yaşayabiliyor musunuz bilmiyorum ama dönüşüm falan değil bu arada arkadaşlar araba. Ya dönüşüm işini ayrı konuşuruz. Tabii ki yapana da saygım var. Kimseye bir şey söyleyemem ama bilmiyorum yani. Ben şu an benim G yirmiyi satıp M üç sahibi olabiliyorum dönüşüm. Ama bilmiyorum ya, bana hala kafamda oturmayan şeyler var yasal olarak. Yani arabanın sesi inanılmaz arkadaşlar. Şu an ısınması için tüm şartlar var. Şu an İ A T kırk derecede. sıfır yüz falan yapmayacağım. Süre şey değil yani, en sıcak vakitte çıkıp. Egzoz gazımız şu an sekiz yüz elli derecede E G T. Çok iyi. Şimdi soğutup bir tur daha log alacağım. Bir de bu arada bak mesela kornaya bastı geçti. Hani şey, bazıları M dört falan görünce ben çok gezmiyorum arkadaşlar. Gittiğim tüm güzergah bu. Şey yapıyorlar. İnsanlar bayılıyor yani böyle bak biri kornaya basarak dörtlü açtı. Gazlayarak gitti mesela Accent. <laughs> Yarışmak isteyenler mi ararsınız? Tabii rengi de çok güzel arabanın. Şimdi bir tur soğutacağım.
Hava şu an yirmi sekiz derece. Bizim dükkan orada tabii kısmen gölgedeydi. Yani otuz derece resmen sıcak. Şunu yazalım. M dört Low Boost High Ambient yazalım. Bunu Raşit abiye yollayacağız. Şimdi tekrardan logumuza dönelim. Bu arada yağ sıcaklığımız sakinken yüz dereceydi. Gazlayınca yani hedef target'ı seksen beşler. Orijinali böyle bu arada, hani şurada bir burble. Mesela bu şundan dolayı araba her gün kullanılabilir. Mesela optimum şartları yakaladığı zaman araba altı saniyenin altına da düşüyor. Ama mesela şu an sıcak havada her zaman zorlamıyor. Mesela ben beş sekiz, beş yedi gideceğim diye zorlamıyor. Şu an onu deniyoruz aslında. Berk'in bir isteği var abi, çok nadir şey yapmak için, denemek için istiyorum diyor. Raşit abi bunu kabul eder mi bilmiyorum ama hani çok yaptığı bir şey değil ama M dört için rolling map'i ayarlar mı? Niye ayarlamasın? Çünkü biz ona lisans da oluşturuyoruz. Kendi bir dakikada istediği şeyi atar. İşte rolling'e mi çıkacak? E kırk E ellisini koyar. Rolling yazılımını yükler. Ardından istediğini yapar. Ha şimdi ne olacak? Bu sıcaklıklarda da en azından böyle de hani güçlü bir araba kullanmak istiyorsa normal gündelikte de bunu kullanabilecek. Son olarak soğutma turunu da attım. Mesela burası inanılmaz seken bir yer. Bilenler gelsin. M dört gibi bir arabaya biniyorsun. Araba bunu bile artık tamamen absorbe edebiliyor. Çok acayip bir araba. Her gün yani all day, every day dedikleri araba. Biraz kamerayı şöyle yapayım. Gerçekten M dört arkadaşlar. Ben soğutma turumu attım. Alacağım verilerimi aldım. Videoyu da yavaş yavaş kapatıyorum. Şöyle yapalım. Ya da şöyle yapalım bir saniye. Evet arkadaşlar, ben kapanışımı yapıyorum. Verilerimi aldım, datalarımı aldım. Hava soğuyunca yüz iki yüzün böyle videosunu çekmem diye düşünüyorum. Vitesi bir tık artırıyorum. Görüşürüz. Çok acayip bir dünya ya. bir nokta iki, bir nokta üç G'yi çok acayip bir şekilde götürebiliyor. Şanzıman yazılımı da var bu arabada. Bu yurt dışında görmüş olduğunuz standartlardan değil, tamamen kendi yazılımımız. Bu arada koltukları konuşmadan edemeyeceğim. Çok acayipler. İnanılmazlar. Ee, şanzımanda da inanılmaz böyle bir tork limitörü, inanılmaz hızlı atıyor. Buradan hızını ayarlayabiliyorsunuz. Yani tork konvektörlü gibi değil. Ee, tamamen bizim kendi custom yazılımımız. Birebir kendimizin yapmış olduğu bir yazılım var arkadaşlar. Ben videoyu kapatıyorum. Son kez bir de En yumuşaktayken tekrar kontrolümü yapacağım. Bastım. Evet. Ufak bir güncelleme daha yaptım çünkü. Arabamızı sessiz moda alıyoruz. Evet, umarım eğlenmişsinizdir. Çok ciddi bir şey göstermedik ama belki yüz iki yüz altı saniye gitti, altı buçuk saniye gitti videoları ekleriz sonra. Berke güvendiğin için teşekkürler. Şimdi ben bunu biraz daha hızlandırayım. Raşit abi ikna etmeye çalışayım. <laughs> Ya sürekli kullanın. Şu an mesela bak bu tune gece mesela şu an altı buçuk gidiyorsa gece soğukta mesela altı gidebilecek. Ya öyle bir kötü yakıt alırsa daha da yavaşlayabilir. Öyle bir durumda. Ee, ama bence on numara bir kombinasyona sahip. Evet, şu anda da mesela beş buçuk bile gidebilir. Bu sıcaklıkta bile. Ama sonuç olarak fabrika limitlerini değiştirmiş oluyorsunuz. Ben videoyu kapatıyorum. Dükkana buradan gideceğim. Dediğim gibi çevirmede hiç bu araba gerçek M dört altı silindir. Lütfen desibel ölçün. Çünkü şöyle sesi yok yani arabanın kendinden sesi yok şeyde hani. Ya kendi sesi var da egzoz kapalıyken sesi yok. Şimdi egzoz kapalı girsem bile adam gaza bastıydı. Burble yok, bir şey yok zaten. Hiç gerek yok. Şu an alttalar. <laughs> Evet, yavaş yavaş gidelim. Kapatıyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.
One hundred. Two hundred. One hundred.